Hepinize selam dostlar, ben rainlox. Videoya geçmeden önce bu videodan da beş tane Zula Pass vereceğim çekilişe katılabilirsiniz. Kanala abone oluyorsunuz, videoya like atıyorsunuz ve yorumlar kısmına bir tane Instagram iletişim adresi bırakıyorsunuz. Sadece bu kadar ve beş tane Zula Pass çekilişine katılmış oluyorsunuz. Videoda dizeceğimiz iki hesap da yine sizlerin olacak. Ona da aynı şekilde, yani bunları yaptığınız zaman katılmış oluyorsunuz. Belki Zula Pass değil, bu hesapları da kazanmış olabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Ve yine beni Instagram adresim şu anda aşağıda çıktı. rainlox alt tire Batuhan. Bakın açıklama kısmında da yine linki var. Yorumları da sabitlemişimdir. Beni takip edenlerin de gençler hesabını şu görmüş olduğunuz buradaki lokum fırsat sandığıyla diziyorum. Fullüyorum. Onun için beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. rainlox alt tire Batuhan on tane kuantum veriyor Aytekin.
Evet.
Yani biz şu an mesela hesaplarımızı herhalde bununla dizeceğiz. Bilmiyorum, sen belki farklı şeyle de dizebilirsin. Ben yatıracağım hesabınıza Zula altını ve bunu çekeceğim. Çekemeyen kardeşlerimiz için. Instagram'dan beni takip edin ve hani mesaj gönderebilirsiniz, bir şey yapabilirsiniz. Böyle rastgele bazı kardeşlerimizin hesabını da dizeceğim. Onu da söylemiş olayım. Araya böyle bir şey girelim. Şimdi bugün kanka ne yapıyoruz seninle?
Bugün on T L en iyi hesabı kim diziyor ona bakacağız.
Bakalım göreceğiz. on liramız olacak ikimizin de. on üç lira yalnız gençler. Yanlış olmasın ama Perdigital size elli kuruş, altmış beş kuruş falan zaten geri veriyor.
Aynen.
Zaten böyle şeyler falan da var. Onun için hani on lira diyelim biz buna düz hesap.
Bu arada siz de Perdigital'den alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Evet, aşağıda zaten onun da linki var. yüzde beş bonuslu falan. Şimdi Aytekin on liramız var, tamam mı?
Evet.
altı bin dört yüz elli Zula altını yaptı. Yeni bir heve-, he-, hesap, bir levellik hesap. Bakalım nasıl dizeceğiz bilmiyorum. Sen istediğini yapabilirsin, ben istediğimi yapabilirim.
Aynen öyle. Ben sana söylemeyeceğim ne yapacağım. Benim kendi özel bilgilerim var.
Sen farklı şeyler de diyorsun yani.
Yani
Beni yener misin? Bir de yorumlara da kim yener şu anda onu da yazarsınız, güzel olur.
hadi bakalım chat.
Şimdi ben öncelikle bir lokum fırsat sandığımı alıyorum kardeşim.
Evet, zam bitecek zaten.
Bakalım ilk ben başlıyorum, sonra Aytekin'e geçeceğiz. En sonunda da kimin kazandığını siz zaten belirleyeceksiniz. bin Zula altınım kaldı. Onunla da bir A K S'ye gidiyorum ciklet niyetine. Şöyle de bir hani kuantum olur artık Zula. Sınırsız M P T olur. Verse nasıl olur Aytekin?
Yani iyi olur. Hesap için iyi olur ama benim için kötü olur.
<laughs>
<laughs>
Yani on lirayı dibine kadar kullanacağım. yüzde elli geldi. Bunu geçtim be. yüzde elli.
Hadi bakalım.
Artı basmam diye düşünüyorum hesapta şu anda. yüzde elli çok işimize yaramaz. Süper materyal geldi. Geçtim. Kazanmaya başladım. Üçüncü aşama. Hadi şunu bir yeneyim.
Hadi bakalım.
Şunu bir içinden geçeyim.
Yani daha ben açacağım kardeşim.
Hadi be. yedi günlük Deagle geldi ya.
A K S'de
Olmadı bu. Şimdi Aytekin burada. Tabii benim H K da var. Onu da unutmayayım. Şöyle her şeyin suyunu sıka sıka açacağım kardeşim. Burada iki tane mesela platin destem geldi. Aha destansı.
şansa bak ya.
Hadi. Uy, Glock on sekiz.
Abi süp-, süper platin desteden çıktı bir de ya.
İki tane efsane var. D S R bir, M üç. Bugün Aytekin'i yeneceğim inşallah. Bakalım Platin Gladio var burada, bunu açtım.
Bugün her zamanki gibi Batu ballı, ballı rock lox diyebilir miyiz?
<laughs> Bakalım.
Ballı lox.
elli bin Z P.
Tamam, belki bana daha iyi şeyler çıkacak.
Aytekin hesabı uçuruyorum şu anda. Şu anda bence sen pes et kardeşim.
Ay.
Peki Batuhan ben bırakıyorum.
Pes etmeyeceğim.
Ben bırakıyorum de.
Kardeşim ben
on dokuz level oldu hesap.
ben de kuantumlar konuşacak. Kamyonla hediye geldi.
Harbiden on dokuz tane hediye geldi. Oradan gelen hediyeler de var. yirmi level olduk, gene hediye geliyor. on bin X P geldi, gene hediye geldi. üç tane M dört A bir Lox destesi.
Bu arada level gelmesi de iyi. Ekstradan deste falan açacaksın.
yirmi iki. Yani böyle gençler, Instagram'dan beni takip eden, dediğim gibi kardeşlerimize de hesap dediğim gibi dizmeye çalışacağım. Seti alacağım. Bu hesabı nasıl diziyorsam sizin hesabınızı dizeceğim. Onun için hemen şu anda yorumlar kısmına da sabit Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın diyelim.
Aynen öyle. otuz günlük karakter geldi bu arada.
Elena geldi bir tane. Hançer var burada. Hançer geldi. yirmi bin X P daha geldi.
yirmi bin X P daha geldi.
yirmi dört level oldum. Yıldırım desen geldi.
on liraya Batuhan böyle de dizmezsin ya.
<laughs> Harbiden uçuyoruz.
Yeter yavaş.
Hatta bak bir tane daha şurada beleşe kral kasamızı da bir alayım.
Onu bile buldu ya.
Onu da unutmayayım. Onu da unutmayayım. dört tane süper Z P mi?
Yanmayalım mı?
elli bin Z P, X P. Şu an yetmiş bin Z P oldu.
Yanalım be.
Lokum kasalarını açayım. yirmi bin X P geldi.
yirmi bin daha geldi. Abi hepsinden de yirmi bin geliyor ya.
<laughs> Hızlı hızlı açıyorum.
Birinden elli bin.
dört tane destek kasa. iki yüz elli bin X P mi?
Neyse artık ben de kuantumları konuşturacağım.
Gençler şu an ne yapıyorum? Neler yapıyorum? Neler? Aytekin.
Kaç level oldu acaba?
otuz altı level oldu. on lirayla
on liraya direkt otuz altı level'e.
on bin Z P geldi.
Bir de artı altı bas botu.
beş bin Z P. on bin Z P daha geldi. beş bin X P geldi. Kanka harbiden seni bence tuş ettim şu anda. Baksana şu destelere ya.
O daha belli olmaz. Belli olmaz.
M dört A bir'in destesi var burada. Bunu açıyorum şöyle. Holo dürbünü geldi.
O da geldi.
Normal M dört yüz altmış sekiz açtım bakalım. Nadirlerimiz geldi burada. Yine M dördümüz de böyle fullenmiş oldu.
Kuantumlardan neler çıkacak önemli olan da o kardeşim.
Bakalım göreceğiz. Şu an açıyorum.
Kardeşim.
Bak buradan seyrekler geldi kanka.
Hadi bakalım.
Taarruzu da açalım hemen şöyle. Yani hızlı hızlı açıyorum. Seni zaten kuantumlarda tuş ederim diye düşündüğüm için.
Aç hadi bakalım.
<laughs> Siz de yorumlara kimin kazandığını ama yazın gençler.
Belli olmaz.
Onları da okuyup kalp atıyorum mutlaka. Yani güzel yorumlarınızı chatte buluyorum mutlaka.
Aynen öyle.
Kalbinizi de atıyorum. Şimdi Samurai'ı da açtım.
En son kuantumları mı açacaksın?
Avuk Samuray desen.
Hayda.
Haydi be Zula be. Şunu bir, şunu bir yeneyim. Mehmetçik geldi ya. Hadi be.
Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım.
Renkli açtım Zula. Haydi oğlum.
Ya ben kardeşimizin kardeşimiz için güzel kuantum çıkmasını istiyorum ama bana daha güzel çıksın.
P doksan.
Benim hesaba.
Bak P doksan'ın geldi.
Anladım abi.
Bir tane daha açtım bakalım. L on bir beş A üç.
Leon bir. Battle Royale silahı.
Evet, L on bir Battle Royale artık girerse. İki destansı.
Hayda.
Famas Glock on sekiz. Glock var mı bizde ya? Kanka Glock fullendi, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani bence de fullendi. Tek lazer ve deseniyle.
<laughs>
<laughs>
Bir de Quantum gelsin de bir apışıp kal böyle. Mekon.
Mekon.
Stok silahtır ya.
Olsun. Aynen. Ömür boyu kullanmalık bir...
Bence Quantum çıkarsan da ama şimdi ben orayı da garantiye alayım. Quantum çıkarsan da yani bence otuz altı level yüz bin Z P.
Yani bir kuantum bence ondan değerli.
Bence yine Mekon geldi ya. Ya bu ne şans be kardeşim be.
<laughs> Bence tüm şansını kasalarda kullandı Batuhan.
<laughs> Fatih Altın.
Evet, güzel geldi bu sefer.
Bak Fatih güzel.
Bu sefer hakkını veriyorum.
Yani Famas var.
Güzel geldi.
Mekon P doksan var. Haydi be Zula be.
Mekon'dan iki tane var.
Uçur bizi.
Hadi be, hesabı alacak kişi için gel gel.
Hadi oğlum. Glock on sekiz. Az önce artistlik yaptı.
Helal olsun. Ama benimkini göreceksiniz.
Apışıp kal lan Aytekin. Kal lan apışıp.
Dondum kaldım. Tıp.
Kanka nasıl bir Glock şu an? Sadece Glock için bile bence.
Evet.
Yani Glock on sekiz hesabı.
Bu hesap kesinlikle arkadaşlar güzel bir hesap oldu.
üç tane destansı.
Bir destansıdan da bir
Şunu da açayım. Bir de silahıma gelse var ya. Tommy Gun.
Tommy Gun.
Güzel, bence güzel bir hesap oldu.
Bol bol tara tarayacak hesap.
Kanka şimdi bak. Şöyle söyleyeyim. Benim ana silahım burada. Şöyle göstereyim. Bak P doksan olur. Fatih olur. L on bir beş A üç Sniper olabilir. Glock zaten yüzde yüz tabancası hesabı.
Bence hepsi olabilir.
otuz altı level yüz bin Z P. Ben şu an bunları yaptım. Bakalım sen ne yapacaksın?
Hadi bakalım.
Evet gençler, şimdi Aytekin'e girdik. Onun da yine on lirası var. Bakalım neler yapacak. Hep birlikte izliyoruz. Bence beni geçemeyecek.
Ah. Geçemeyecek mi?
Bakalım göreceğiz.
Şimdi izleyin arkadaşlar. Buradan aldık. on tane kuantumuzu aldık.
Evet, hızlı bir şekilde hemen.
Bak ben buradayken açıyorum.
Allah.
Buradayken izle Batu. D S R bir.
D S R bir. Benimki de L on bir'di yani. Bence aynı.
on numara beş yıldız. Eski eski e-spor silahının kuantumu geldi.
Bence aynı. Ben anlamam. <laughs> Daha direkt ilkten açtı. Farklı bir strateji.
Glock on yedi.
Oh be.
Yani bu ekrandayken dedim açayım dedim.
<laughs>
Hadi bakalım güzel bir şey gelir mi?
Bakalım bin yüz altmış Zul altının kaldı.
Scarlet'e geldi. Scarlet de güzel diye düşünüyorum.
Benim Fatih bence daha iyi Scarlet'den ama göreceğiz. Renkli kuantumların iyi mi olacak, kötü mü olacak?
Haydi Zula be. P doksan.
Bende de vardı zaten.
Bu da güzel olabilir ama bu hesapta da var.
Şu an eşit gidiyor hesap. Şu an eşit gidiyor.
O zaman izle. Hazır mısın?
İzliyorum. Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
İzle.
Hadi.
Uy!
Chat M P T yetmiş altıya geldi. Ben dedim yani şu an M P T yani geçtim mi? Geçtim yani. M P T çıktı abi.
Bence leveline de bakacağız senin daha.
Abi bak.
Senin daha leveline bakacağız Aytekin.
Şşş, levelle geçeceğiz.
Arkadaşlar daha leveline de bakacağız. Yani şu an
Arkadaşlar üç yüz elli bin X P mi geliyor?
<laughs> bak geldi.
İzle.
M dört Cehennem Süngü.
Güzel geldi bu da. Efsane dörtlü kasası.
Efsane dörtlü geldi. Hemen hızlı hızlı açıyor bakalım. Kar doksan sekiz.
Bir günlük kar doksan sekiz. Platin kasa.
Aytekin böyle taramalı tüfek gibi açsana kanka.
Daha destansı. O zaman izle.
Hadi bakalım. elli bin Z P geldi.
elli bin Z P. Arkadaşlar bu arada destansı kuantumlarım da var. M P T'ye çıkardım. Daha var Batu. E K'yı da unutmayacağım. yirmi bin X P.
Bu nedir ya?
Süper abi. Batu galiba şanslıya girmişti.
Bir tane hakkı vardı.
Nisan'a mı girdin sen?
Ben Nisan'a girdim.
Ben de şanslı A K S'ye giriyorum. Bakalım bir kimin daha şansı iyi olacak A K S'de.
Bakalım.
Lokum.
Yokum. Oh, kurtuldum.
Peki bundan ne çıkıyor?
Bu ne la, öylesine gezerken Aytekin level atladın.
beş adet destek kasası. Evet.
Hile var arkadaşlar Aytekin'de.
on beş level oldu.
Hile açmış.
Şimdi komboları açalım. Hızlı hızlı kasaları da açalım. Bakalım bir neler neler çıkacak.
beş bin beş bin güzel.
beş bin.
Benim yüz bindi Z P.
beş adet A P destesi güzel.
Oo.
X P, X P'leri de açalım.
iki bin geldi.
Bakalım kaç level olacak hesap.
Şimdi ben otuz altı level ve yüz bin Z P vardı. Bakalım bir de seni göreceğiz.
Tamam. Destelerden arkadaşlar şimdi destan kuantumlara yapıştırıyorum.
Kuantumları kaldı sadece. Bence bak H K'yı da sana hatırlatayım. Rakibimsin ama hatırlatayım.
A, Skuçol Şahini. Dünyanın en iyi noskop.
<laughs> Kötü gülüşü yaptım bir tane.
Şunları da alayım Batu hazır demişken.
Bakalım. Al oradayken açsana kanka.
Açayım.
Bakalım. Ben hatırlattım.
E, bir efsane var.
<laughs> Ben açtım mı?
Ay ben zaten bir şey alacaktım. Oy bir destansı.
Oy bakalım. Oh be.
C X dört. Ama Süper Platin destesinden bir kuantum çıkarmak bile ne? Bence başarı.
Ya bırak bu işleri.
Kraliçeden yetmiş beş bin Z P. Z P ile geçtim seni.
Evet.
Direkt geçtim.
Ya ben bir sürü elli bin elli...
Ay!
Oy ya bu kadar da olmaz be Zula be.
Ay!
Ya vurdu bir yerden bir yerden daha vuruyor.
Ay! Dur dur.
Bakalım.
Kuantumda daha var. Kuantumlarım da var chat. Bak.
Aha.
Ay! Ne oluyor?
Aha. Oh be.
A K üç.
En kötüsü geldi. <laughs>
Ama şimdi dur izle, daha var.
Gençler bu arada bol bol böyle sizlere bir şey vereceğimiz bir video da olmuş oluyor bu. Hem iki tane hesap hem Zula Pes çekilişimiz vardı beş tane. Bu videodan da katılabilirsiniz, hem de Instagram'dan beni takip edenlerin hesabını diziyorum. Ee, tabii bütçem el verdiğince birkaç kişiye şey yapacağım. Abone olup like atın ve Instagram'dan takip edin. rainlox alt Vatan ve Aytekin M dört A bir'e çıkardı.
M dört A bir Lox. Bot.
Kar doksan sekize çıkarsa bir bahanem olurdu da. M dört A bir olunca
M dört A bire bile çıkardım. Batuhan bence sen de kabullen ya.
he, ben kabullenmiyorum ama.
Bir tık. Leveli geçersem kab- kabulleneceğim mi? Leon bire de çıktı.
Leon birde. Levelde geç zaten direkt diyeceğim sen şampiyonsun.
Çöl Şahin'e geldi.
Scout Çöl Şahini.
Şunu orada hızlı hızlı açayım. Belki bir destansı gelir.
Bakalım görelim. Efsane geldi A W P'ye.
Efsane geldi.
Cehennem alev değiştirici.
Hadi bakalım. Bu arada Zula Pass'taki hediyeyi de alayım. Oradan da gelmişti. Tüm hediyeleri alalım.
Bence beni Aytekin geçmiş olabilirsin belki. Belki.
Yani bakalım yorumlardan anlaşılır.
Biraz.
Chat, siz de arkadaşlar yazmayı unutmayın yorumlara.
Bir M P T olarak sadece Platin Gladio kırk bin Z P.
kırk bin Z P. Güzel güzel. Bunlardan bu desteleri açmayacağım. Hesabın sahibine bırakıyorum. Bakalım neler çıkacak. Güzel bir şeyler. M dört koleksiyon mesela.
Oo.
Güzel. Platin A P destesi. Yani o da mutlu olur. Açar desteleri.
Sen sadece H K Zula Pes.
Şu Zula Pass'tan ücretsiz başla.
Heh. Bir tane kral kasa veriyordu. Bakalım onu da açacak Aytekin. Ne gelecek?
Senin kasan bu arada Batu.
üç tane combo.
üç adet combo.
Komboyu da aç bakalım.
Aynen, bundan güzel bir şey çıkabilir.
Sineğin yağını çıkardı Aytekin. Ben aslında çıkarmıştım da.
beş bin X P.
Yani bu, bunları herhalde hesabı kazanan kardeşimize bırakıyorsun.
Batucum.
Sen diyorsun ki ben kazandım herhalde şu an.
Aynen öyle. Yani ben kendime güveniyorum.
Şu M P T'ye bir gitmek istiyorum.
M dört A birin de var bu arada.
Evet. M P T'yi açarak beni geçtiğini düşünüyorum kardeşim, helal olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Yani helal olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz buradan da.
Bu arada hayırlı uğurlu olsun hesabını alanlara da.
Bunun yirmi liralık serisi de videosu da gelebilir. Onda da senin eline vereceğimden hiç şüphen olmasın.
Aynen öyle. O zaman bir like hedefi belirleyelim.
<laughs>
Eğer o like gelirse direkt yirmi T L'liği çekelim. Direkt.
Bakalım on beş bini geçerse artık bu video.
on beş bin. Ben de diyorum yirmi bin like'dan.
Oha.
yirmi bin like. Hadi bakalım arkadaşlar.
Yaparsak o videoda gelecek. Sizleri çok çok seviyoruz. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın ve bu çekilişlere de katılmayı unutmayın.
Aynen.
Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.